Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar değerli dostlarım. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Ee, bu videoda sizlere patlamaya hazır hisseleri değerlendireceğim. Yani yukarı yönlü kırılım e, beklenen, hacimli kırılım beklenen üç tane hisseyi ele alacağım videonun sonunda. Öncesinde üç tane alarm kurulacak hisse var. Ee, yeni izleyen arkadaşlarımız için kısaca değineyim. Ee, bu kanalda belirli kırılım seviyelerini ben alarm kurduruyorum. Ee, bu kırılım seviyeleri geldikten sonra da kapanış geldiği zaman e, belirttiğim seviyeler üzerinde YouTube kanalımda bulunan son videoya yorum yazıyorsunuz. Şu hissede alarm çaldı şeklinde. Ben de o hissenin grafiğini güncelleyip yükseliş potansiyeli olan hisseler arasında, hisseler arasında dahil ediyorum. Ve e, yeni çekeceğim videoyu da ekliyorum yükseliş e, potansiyeli olan hisseler arasında. Yani alarm çalınca yükseliş potansiyeli olan hisselere dahil oluyor. E, bir tane de Amerikan piyasasında bir haftada yüzde kırk beşe yakın bir e, kar marjı veren bir hisse var. Onun tanıtımını yapacağım sizlere. E, onu ele alacağım arkadaşlar. Yine dolu dolu bir video olacak. E, videonun tamamını izlemeniz sizler için iyi olur. Onun dışında bu, bu kanalda paylaştığım e, bilgiler tamamen eğitim amaçlıdır. Kendi çizimlerimdir. Al, sat, tut ve yatırım tavsiyesi içermiyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bakalım. Bu hafta e, Cuma günü en son kimler satmış? Cuma günü A bir Kapital satmış yaklaşık bir milyar. Daha sonra Deniz Yatırım dokuz yüz yedi milyon. Burs Yatırım altı yüz elli altı milyon. İş Yatırım beş yüz elli sekiz milyon. Q N B Invest dört yüz doksan üç milyon. Alanlarda yine Tera var arkadaşlar. Tera son zamanlarda e, sürekli alım bandında. E, Hem sermayesini de bayağı geliştirdi. üç nokta iki milyarlık bir e, alım var Cuma günü. Ak Yatırım bir nokta altı milyar, Info üç yüz yirmi beş milyon, Kuveyt Türk iki yüz elli iki milyon, Oyak iki yüz dokuz milyon şeklinde. E, şimdi arkadaşlar bakacak olursak e, endekse on bir bin üç yüz yetmiş iki seviyesiyle kapattı. Endekste zaten çanağa geçti. O çanak direncini on bir bin yüz otuz altıyı. Burada e, orta vadede bir on dört bin iki yüz seviyelerine e, çanak hedefi potansiyel, gelme potansiyeli mevcut. Birinci direnç on bir bin yedi yüz doksan üç, ikinci direnç on iki bin iki yüz on dokuz, destek seviyelerimiz on bir bin yüz otuz altı ve on bin sekiz yüz otuz iki. Hacim mükemmel. Bu hafta geçen haftaki hacim yüz kırk altı milyar arkadaşlar. Yani ortalama hacmin iki katı bir hacim var. Son haftalarda zaten son dokuz on haftadır hacim yüksek. Çok güzel bir kapanış geldi. Yabancılar alım yönündeydi zaten. Tarihi rekor geldi yabancıların alımında da. Bu anlamda da borsamızda zaten bir faiz indirim beklentisi devam ediyor. Tekrardan bir faiz indirimi geldi. Aynı zamanda Powell'ın konuşmalarında da bir pozitif bir faiz indirimine ilişkin bir olumlu bir sinyal var. Bu anlamda yani gayet iyi bir güvercin bir borsa bizi bekliyor. Hem yurt içi hem yurt dışı. Şimdi başlıyorum arkadaşlar.
Yan tahtalar yüzde sıfır otuz bir artı ile kapattı. Banka geçen hafta yüzde bir otuz artı, sanayi sıfır seksen dokuz, holding sıfır on bir artı, sigorta bir miktar düştü, eksi bir yirmi beş, gıda sıfır elli dokuz artı. Şimdi ilk olarak e, ilk söylediğim hisseye geleceğim arkadaşlar. Geçen hafta ben paylaştım. Kaçtan paylaştım? E, Penguen, e, Penguen diyorum pardon, Pigen hissesi Precigen e, Nasdaq'ta işlem görüyor. iki doksan dörtte paylaşmıştım. Bakın aylık grafik bu. E, iki bin on beşten gelen bir grafik on yıllık düşen trendini kırdı. Bir haftada kaça gitti bakın. Paylaştığım seviye kaçtı? iki doksan dörttü. Şöyle göstereyim. iki doksan dörtten dört on sekize. E, burada arkadaşlar bir haftada bu aylık grafik olduğu için şöyle göstereyim. Haftalı aldım. Bir haftada yedi günde yüzde kırk iki. Bakın bu hisse önceki gün bir haftada kaç gitmiş bakalım. yüzde altmış beş gitmiş. Görüyor musunuz? iki haftada yüzde yüzü vermiş. Ve e, geçtiğimiz hafta ortalama hacmin üç katı, önceki hafta ortalama hacmin altı katı. Arkadaşlar tam on yıllık bir grafik kırıldı. Yani şöyle göstereyim. E, Amerikan piyasasında işlem o yüzden e, muhakkak yapmaya çalışın. Sermayenizin bir miktar kısmını Amerika piyasasında değerlendirin. Ben demiyorum Borsa İstanbul'dan hepsini çekin oraya koyun diye. Bir miktar e, sizler için bir miktar Borsa İstanbul, bir miktar Amerika borsası, Amerikan borsası. İşte bir miktar kripto olur, ondan sonra şey olur, mevduat olur, altın olur, fon olur vesaire vesaire. Burada kendinizi garantiye alın. Şimdi gelelim nasıl yapıyoruz, nereden yapıyoruz bu işlemleri. Midas'tan bu işlemleri ben yapıyorum. Yaklaşık iki yıldır da herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Aylık şey, her bir işlemde bir buçuk dolarlık bir işlem var. bin dolarlık da işlem yapsanız bir buçuk dolar komisyon var. yüz dolar da işlem yapsanız bir buçuk dolar komisyon var. Sponsor için değil, ben tamamen kendi yapt-, işlem yaptığım yerden bahsediyorum. Ee, şimdi bu Amerikan piyasası e, videosu ve hisselerini nereden paylaşıyorum? Arkadaşlar kanalıma giriyorsunuz, Geleceğe Yatırım. Buradan katıl kısmına geliyorsunuz. Ee, buradan altın üyelik. Aylık bin lira bir ücreti var arkadaşlar. Ee, şimdi şunu anlatayım ben sizlere. Ee, faydası ne? Ee, şimdi e, şöyle Amerikan piyasasında yüzde on kar marjı olmadığı için bir günde yüzde beş yüz artan hisseler de oluyor. Bir haftada yüzde üç bin otuz kat giden hisseler de oluyor. Yani acayip bir kar marjı var. Zaten Amerika'da da biliyorsunuz bir faiz indirimi e, geleceği için Amerika borsasında da güzel bir tarihi bir seviyeler bekleniyor. Kriptoda da aynı şekilde, Amerika borsasında da aynı şekilde. Burada Amerika borsasının avantajı burada kağıt üzerinde şirketler var. Borsa sonuçta borsa bu. Daha güvenilir kriptodan. Yani kriptodaki risk biraz daha yüksek. Burada Amerikan borsasında işlem yapmanız sizler için iyi arkadaşlar. Şu katıl aboneliğinden altın kısmından seçiyorsunuz. Şöyle mesela geçen hafta on yedi Ağustos'ta çekmiştim. Bu hafta da çekeceğim bir video bugün. Orada arkadaşlar haftada bir Amerika videosu çekiyorum. Genelde üç tane alarm kuracak. iki üç tane yükseliş potansiyeli olan haftalık hisse çekiyorum. Burada gönderilerden paylaşım yapıyorum hafta içi. Hafta içi alarm çalan hisseler olursa gönderilerden grafiklerini paylaşıyorum. Buradan takip ediyorsunuz.
E, onun dışında e, yurt dışı piyasalarla ilgili haberler işte e, burada e, daha çok yabancı şirketlere ilişkin haberleri burada paylaşıyorum ben. O yüzden e, sizleri muhakkak ve muhakkak e, yabancı piyasalarda işleme davet ediyorum arkadaşlar. Kendiniz için, kazanç için e, çok faydalı. Bakın bir haftada yüzde kırk beş, iki haftada yüzde yüz giden bir hisseyi gördük ki daha önce çok daha fazla giden hisseleri görmüştük. Bu anlamda e, hepinizi altın katıl grubuna bekliyorum arkadaşlar. Zaten e, yazıyor da aşağıda kayan yazıda görebilirsiniz arkadaşlar. E, orada da açıklamayı zaten ben yazmıştım. Bu hissede de yüzde kırk ikiyi değerlendiren arkadaşlarıma bereket versin diyorum. Şimdi devam ediyorum. İlk olarak alarm kurulacak birinci hisse. Şimdi ay-, aylık grafikten haftalık grafiğe aldım. Birinci hisse hangisi? İşbir Holding. Şimdi İşbir Holding'de bir düşen trend kırılım var. altı Kasım iki bin yirmi üçten geliyor. Burayı kırdıktan sonra bir miktar yükseldi. Bir de on üç Kasım iki bin yirmi üçten gelen bir düşen trend var. yüz on dört nokta altı kapanış fiyatı. Burada alarm kuracağız. Alarm kaça kuracağız? yüz otuz beş nokta yediye kuracağız. Birinci direncimiz yüz yirmi nokta iki, ikinci direncimiz yüz otuz beş nokta yedi, yüz otuz beş nokta yedi üzerinde akşam saat altıdan sonra gelen e, kapanış alarm seviyesidir. E, videoyu durdurup kullanmış olduğunuz aracı kurum uygulamalarından alarm kurarsanız memnun olurum. Destek seviyelerimiz kaç? yüz dokuz T L birinci destek, doksan sekiz seksen beş ikinci destek. Hacim ortalama hacim bandında. İkinci alarm kurulacak hisseye geliyorum. Lider, Lider Factoring, e, Litfa kodu ile işlem görüyor. Şimdi Litfa'da da Lider Factoring'de de yirmi yedi Kasım iki bin yirmi üçten gelen yaklaşık iki yıllık bir düşen trend var. Daha önce şu dört elli dokuzu denedi gördüğünüz gibi. E, fakat kıramadı. dört yirmi dört kapanış fiyatı. Burada alarmı dört elli dokuza kuracağız. dört elli dokuz alarm seviyesi. Birinci direncimiz e, dört otuz bir. İkinci direncimiz dört elli dokuz alarm seviyesi. Aynı zamanda ikinci direnç. E, destek seviyelerimiz dört sıfır üç ve üç yetmiş bir seviyesi. Hacim son üç haftadır ortalama hacmin üzerinde seyrediyor. E, üçüncü alarm kurulacak hisseye geliyorum. Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar. Şimdi V K G Y O kodu ile işlem görüyor. iki yetmiş yedi ile kapattı. Burada yükselen trendi yukarı yönlü kırılımına bakacağız alarm için. yirmi altı Aralık iki bin yirmi ikiden geliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar iki buçuk yıllık e, yükselen trend direncini yukarı yönlü e, kırarsa yükselişte ivme hızlanacaktır. E, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Kapanış fiyatı iki yetmiş yedi. Burada birinci direnç iki seksen üç. İkinci direnç üç nokta sıfır sekiz. üç nokta sıfır sekize alarm kurmanızı rica ediyorum. üç nokta sıfır sekiz üzerinde kapanışlar alarm seviyesidir. Destek seviyelerimiz iki altmış altı ve iki kırk dört. E, hacim ortalama hacmin iki, iki katı bandındaymış son hafta. Burada yükseliş potansiyeli olan hisselere geçiyorum arkadaşlar. Patlamaya hazır. E, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte videonun başında gördüğünüz üzere. E, şimdi ilk hissemizi değerlendirmeden önce e, şundan da bahsedeyim.
Video içerisinde ben e, bahsettiğim grafikleri e, Geleceğe Yatırım, Yatırım Geleceğe Instagram'dan e, takip edin arkadaşlar bu hesabı. Burada abonelik sekmesi var. Abone ol, e, sizde abone ol yazacaktır. Aylık otuz üç lira bir ücreti var. Herkes üye olabilsin diye e, minimum tuttum. Buradan arkadaşlar katıldıktan sonra, abone olduktan sonra Geleceğe Yatırım yayın kanalına tıklıyorsunuz. Avantajlarına kısaca değinmek istiyorum. Video içerisindeki tüm grafikleri e, medya kısmından görüyorsunuz. E, sizler için kolay oluyor. Video, videoya girmenize gerek kalmıyor. Dirençler, destekler, formasyonlar görüyorsunuz. Onun dışında hafta içi sürekli video çekme şansım olmuyor. Alarm çalan hisseler olursa yine ben e, bu kanalda paylaşıyorum. Hepinizi bu kanala bekliyorum diyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Borsa ile ilgili şirket haberlerine de ben değiniyorum. Şimdi yükseliş potansiyeli olan hisselerden birincisi Borusan Yatırım ve Pazarlama B R Y A T kodu ile işlem görüyor. Biraz yüksek sığ bir hisse olduğu için lot ücreti biraz yüksek arkadaşlar. iki bin üç yüz altmış iki lira. Güzel bir kırılım geldi. Burada dört Mart iki bin yirmi dörtten gelen e, kırılım sonrasında hacimli bir şekilde son beş haftadır hacim ortalama hacmin üzerinde hacimli bir şekilde yükselişine devam ediyor. E, burada bakıyorum. Dediğim gibi yaklaşık bir yıllık düşen trend kırıldı. Yükseliş trendi başladı. iki bin üç yüz altmış iki kapanış fiyatı, birinci direnç iki bin dört yüz seksen yedi, ikinci direnç iki bin sekiz yüz iki. Destek seviyeleri iki bin iki yüz yetmiş sekiz ve iki bin doksan sekiz seviyeleri arkadaşlar. Yükseliş potansiyeli olan birinci hisse. Bir de yükseliş trend desteğine bakalım. yirmi altı pardon yirmi Mart iki bin yirmi üçten geliyor. Gayet nizami çalıştığını görüyoruz. iki temas burada var. Yaklaşık üç temas burada var. beş temas. Ve yedinci temas da buradan düşüş trendi sona ermiş. Yükseliş trendi başlamış arkadaşlar. Şimdi ikinci yükseliş potansiyeli olan hisseye geçiyorum. Tat Gıda. Şimdi Tat Gıda ikinci yükseliş potansiyeli olan hisse arkadaşlar. Ee, yine düşen trend kırılımı geldi. Ee, yine bu noktada e, güzel bir bakıyorum direncine, e, pardon düşüş seviyesine yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üçten gelen güzel bir düşen trend e, kırılımı gelmiş. üç hafta önce yüzde sekiz bir haftada, geçen hafta iki hafta önce yüzde bir buçuk, geçen hafta yüzde beş yükselmiş. Düşen trend kırılımı geldi, yükseliş trendi başladı. Ee, yükseliş potansiyeli olan ikinci hisse kapanış fiyatı on dört kırk üç, birinci direnç on dört doksan beş, ikinci direnç on altı altmış yedi. Ee, yine burada iki bin yirmi üçten gelen iki yıllık düşen trend kırıldı, yükseliş trendi başladı arkadaşlar. Destek seviyeleri on üç altmış dokuz ve on iki seksen. Hacime bakalım. Hacim son beş haftadır ortalama hacim ve üzerinde seyrediyor. Ee, üçüncü yükseliş potansiyeli olan hisse G S D Holding. Çok güzel bir formasyon var burada arkadaşlar. Şimdi bunda değinmeden önce bu tarz videoların devamını istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup nokta bile yorum yazmanız ve beğenmeniz kanal için çok kıymetli arkadaşlar. Şimdi G S D H O hissesi, G S D Holding. Burada bir filama kırılımı var. Filamanın başlangıcı otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç, kırılım dört Ağustos iki bin yirmi beş. iki yıllık düşen trend kırılımı gelmiş. Son üç haftadır yükseliş trendi başlamış.
Ee, geçen hafta yüzde on bir nokta altmış yedi yükseldi. Kapanış fiyatı beş nokta sıfır yedi. Flama kırılımı geldikten sonra flama hedefi on nokta pardon şöyle bakalım dokuz nokta elli. Birinci direncimiz kapanış beş sıfır yedi idi. Birinci direnç beş otuz, ikinci direnç beş altmış dokuz, destek seviyelerimiz dört seksen altı ve dört elli dört. Hacim son üç haftadır ortalama hacmin üzerinde diyorum. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi e, Instagram abone kanalında da paylaşıyorum e, grafikleri. Ee, onun dışında videoyu beğenip yorum yazarsanız memnun olurum. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları diliyorum.